on dokuz Aralık iki bin yirmi beşte gerçekleşecek Yay yeni ayı bizi iki bin yirmi altıya adeta bir ok gibi fırlatacak, güçlü, ateşli ve ruhu uyandıran bir kapı açıyor ve bu yeni ay yalnızca yeni bir başlangıç değil. Bu ruhun aynı zamanda artık hazırım dediği eşik, özellikle değişken burçlar için hem karmaşık hem de derin farkındalıklar getiren bir süreç başlıyor. Çünkü yay enerjisi büyük düşün, büyük niyet et, büyük yaşa der ve yönetici gezegeni Jüpiter bu dönemde yengeçte retro, yani büyüme dışarıda değil içeride başlıyor. Kalbin sesini gerçekten duymak için yeni bir hayata adım atıyorsun. Birçoğumuz için bu süreçte anı aydınlanmalar, artık böyle devam edemem dedirten içsel kırılmalar ve yepyeni bir hayat vizyonu doğabilir. iki bin yirmi altının enerjisi tam işte burada, bu yeni ayda yazılmaya başlıyor. Bu yüzden bu yeni ay sıradan bir niyet zamanı değil. Bu önümüzdeki altı ayı ve tüm iki bin yirmi altıyı aslında kodlayan bir ruhsal imza zamanı ve bazı dönemler vardır. İnsan sadece niyet etmek istemez. O niyete dokunulabilir, yazılabilir, ateşle mühürlenebilir hale getirmek ister. Sabah uyandığında gördüğü bir taş, eline aldığı bir defter, yaktığı bir mum ona her gün aynı cümleyi hatırlatsın ister. Yay enerjisi somut adım istiyor arkadaşlar. Bu yeni ayın duygusal derinliği, Neptün ve Satürn'ün etkisiyle bizi şunu da anlatıyor. Bu hayatın sorumluluğunu almaya gerçekten hazır mısın? Eğer hazırsan niyeti sadece dilek olarak bırakmıyorsun. Onu bir enerji alanına, bir frekans alanına dönüştürüyorsun. İşte tam bu noktada birçok kişinin yolu bu dönemde özel olarak hazırlanan Balisso niyet kutusuyla kesişiyor ve çünkü bu kutu sadece bir ürün değil, iki bin yirmi altıya yeni bir senle gitme yolculuğunu somutlaştıran bir başlangıç alanı. Kutunun içindeki niyet defterinden oda spreyine, bal mumundan istiridye kabuğuna, doğal aromaterapi yağından doğal taş taşlarına kadar tamamı Bali enerjisinden gelen yüksek frekanslı doğal olarak seçildi. Yani bu sadece bir niyet değil, bu doğanın kendisiyle yapılan bir anlaşma gibi çalışacak. Bu yay yeni ayında niyetini defterine yazarken, bal mumunu yakarken, taşlarını eline alırken şunu hissetmen çok mümkün. Ben artık eski ben değilim. Ve işte bu his iki bin yirmi altının kapısını açan asıl anahtar olacak ve bu yeni ay sana şunu soruyor olacak. iki bin yirmi altıya hangi sen olarak girmek istiyorsun? Bugün attığın niyet yarın yaşayacağın hayatının temelini oluşturuyor. Ve unutma, sen gerçekten karar verdiğinde evren sadece seni izlemiyor, sana doğru hareket etmeye de başlıyor. Sevgili Koç ve yükselen Koç burcu, on dokuz Aralık iki bin yirmi beşte Yay burcunda gerçekleşecek yeni ay tam da sizin böyle ateşinizi harlayan, cesaretinizi büyüten, içinizdeki yeniden başlıyorum duygusunu uyandıran bir noktada. Yani haritanızın böyle dokuzuncu evinde doğuyor. Bu yeni ay size daha büyük düşün, daha geniş bak, daha uzağa yürü diyen aslında çok güçlü bir açılış enerjisi getiriyor ki hele ki yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz derece Koç'ta Güneş, Ay veya yükseleniniz varsa bu etkiyi adeta böyle kalbinizin ortasında hissedeceksiniz. Yeni ay size destekleyici bir üçgen açı yaparken Merkür ve Venüs'ün de ateş burçlarında olması bu tabii ki yata-, yaşam enerjinizi yeniden alevlendirecek. Uzun zamandır beklediğiniz o harekete geçme isteği bu dönemde artık ertelenemez bir dürtüye dönüşüyor tabii ki. Bu yeni ayın ana teması eğitim, seyahat, vizyon, kişisel gelişim, inanç sistemi ve hayatı daha yüksek bir perspektiften görmeye başlamak. Evren size açık açık şunu söylüyor. Artık küçük düşünmek yok. Hayatın yönünü büyütme zamanı ve bu dönemde belki bir eğitime başlamak, yarım bıraktığınız bir kursu tamamlamak, bir kitap yazmak, içerik üretmek, yurt dışı planları yapmak, farklı kültürlerle bağlantı kurmak, ilham veren bir mentörle belki de yollarınızın kesişmesi son derece güçlü olasılıklar arasında. Hayatınızın yönünü değiştirecek bir fikir, bir yolculuk ya da bir farkındalık hiç ummadığınız bir anda önünüze böyle pat diye düşebilir. Ancak bu yeni ay yalnızca böyle dış dünyada bir genişleme getirmiyor tabii ki. Aynı zamanda çok derin bir içsel hareketi de beraberinde getiriyor arkadaşlar. Çünkü yeni ayın yöneticisi Jüpiter ve haritanızın en dip noktasında, dördüncü evinde, Yengeç burcunda ve retro konumda. Şimdi bu da size şu sorularla yüzleştiriyor. Gerçekten nerede yaşamak istiyorum? Bana güven veren yer neresi? Köklerimle, ailemle, geçmişimle ilgili içimde ne çözülüyor? Bir yandan yeni ufuklara doğru açılmak isterken diğer yandan böyle iş dünyamızda yeni bir düzen kurma ihtiyacı da haliyle büyüyor tabii ki. Yine taşınma planları yapanlar, başka bir şehir ya da ülke düşüncesi olanlar ya da ailesiyle ilgili böyle köklü kararlar arifesinde bulunan koçlar için bu dönem gerçekten çok belirleyici olabilir. Dış dünyada aradığınız özgürlüğün içimizde kurduğu aslında güven duygusuyla ne kadar bağlantılı olduğunu çok net fark edebilirsiniz. Şimdi yeni ayın on ikinci evinizdeki Satürn ve Neptün'e de yaptığı bir kare açı var. Bu da hayallerinizle hedefleriniz arasında güçlü bir denge kurmanız gerektiğini gösteriyor. Bir yandan daha büyük bir hayal ediyorsunuz. Diğer yandan gerçekten buna ben hazır mıyım diyen bir iç sorgulama hep devrede. Bu gökyüzü şu, size aslında şunu söylemek istiyor. Hayal kurmak tek başına yetmez ama korkuyla küçülmek de seni ileriye taşımaz. O dengeyi kuran kazanır işte. Bu yüzden bu dönem kendinizle baş başa kalmanız, bir defter alıp iki bin yirmi altıya hangi koç olarak girmek istediğinizi netleştirmeniz, hayatın yönünü bilinçli şekilde yazıya dökmeniz gerçekten çok kıymetli oluyor. İşte tam da bu noktada Birçok koç için niyet sadece böyle zihinden düşünülen bir temenni olmaktan çıkıyor. Yazıya dökülmek, somutlaştırmak ve her gün hatırlanmak istiyor. İşte bu yeni ay sürecinde birçok kişinin yolu Bali'nin yüksek titreşimli doğasında ilhamla hazırlanan Balisso niyet kutusuyla birleşiyor ve kesişiyor. Çünkü bu dönem koç için karar, niyet, hareket üçlüsünün aynı anda çalıştığı bir eşik. Niyet defterine yazılan cümleler yalnızca dilek olarak kalmıyor. Taşlara dokundukça, mumları yaktıkça, her gün gözüne bu iliştikçe bilinçaltında güçlü bir ben artık başlıyorum kaydı oluşuyor. Pembe kuvars kalbini yumuşatıyor. Sitrin özgüveni ve bolluk bilincini açıyor. Labradorit eski döngüleri kapatıyor ve ay taşı korkuları akışa bıraktırıyor. İstiridye kabuğu ise korunma ve yeni başlangıç enerjisini sembolize ediyor. Bu taşlarının Bali'nin doğasından gelen frekanslarla seçilmiş olması işte koçun enerjisini, ateş enerjisini buluştuğunda bu süreci çok daha güçlü kılıyor. Yani sadece niyet etmiyor. O niyeti her gün enerji alanında besliyorsun ve bu süreçte küçük gibi görünen ama yön değiştirici etkiler yaratabilecek gelişmeler kapınızı çalabilir. Kısa bir seyahat, bir eğitim fırsatı, online bir program, bir seminerde duyduğunuz tek bir cümle, izlediğiniz bir videodan gelen ani bir farkındalık, hepsi yeni ayın olası senaryoları içerisinde özellikle gelecekte yaşayabileceğiniz şehir veya ülke ile ilgili yaptığınız keşifler işte bu dönemde çok anlamlı olabilir. Çünkü Jüpiter'in dördüncü evdeki retrosu dış dünyadaki arayışların aslında size iç dünyanızla ilgili çok önemli işaretler verdiğini söylüyor. Özetle sevgili koçlar, bu yeni ayın enerjisi size net bir mesaj veriyor. Koç, artık daha büyük bir hikayeye adım atıyorsun. Yolun genişliyor, ufkun açılıyor ve sen ne kadar cesur davranırsan hayatta sana o kadar alan açıyor ve iki bin yirmi altıya girerken sizin için en güçlü niyet cümlesi şu olabilir: Gerçeğime cesaretle adım atıyorum. Evrenin beni doğru yere taşıdığını güveniyorum ve bu yeni ay sizin için gerçekten yol açıcı bir başlangıç olacak sevgili koçlar. Kalbinizin gösterdiği yola lütfen güvenin çünkü bu dönem cesaret eden koçlar kazanıyor. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.